Hepinize merhaba. Ya bugün sizinle birlikte video çekeceğiz. Ben seni sevdim ama sen beni sevmedin şarkısını çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer aboneyseniz, sadece bir abonem var. Gerçekten beni üzücü. Bence ikinci aboneye ulaşalım. Kim bana abone olduğunuzu söyleyeyim. Murat amcam abone oldu. Bizim çünkü kırmızı okulda kavga oldu biraz. Sabah video çekmiştim, hatırlayın. Şu an gerçekten çok sıcak. Yatakta bayağı durdum. Şuradaydık ya. Ben şurada durdum ya. beş saat yattım orada. Yüzüm kıpkırmızı oldu. Şimdi gelin videoya geçelim. Ben seni sevdim ama sen beni sevmedin. Senin için anaokulda yardım ettim ama sen beni yine sevmedin. Senin için paramı biriktirdim, o kadar harcadım senin için. Düşündüm düşündüm her şey bebeğimiz olacağı düşündüm ama sen beni yine sevmedin. Senin için anaokulda yardım ettim. Senin için anaokulda yardım ettim. Bedava şeyler verdim ama sen beni ikinci sınıfta unuttun. Senin için ikinci sınıfta aklımda tuttum. Senin için ikinci sınıfta aklımda tuttum. Senin için aklımda tuttum. Tuttum. Senin için anaokulda aklım tuttum. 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 Senin için anaokulda aklımı tuttum. Senin için, seni sevmek için her şey yaptım. Ama anaokulda konuştuk. Sen beni unuttun. İsmim Mehmet Efe'ydi ama sen ben senin ismini unuttum ama sen de benimki hem de beni hem de sen ismimi unuttun. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Şimdi video bitmek üzere. Görüşmek üzere. Bye bye.